Ailecek tatili çok seviyoruz. Bu sene de heyecanla bu anı bekledik. Tercihimizi Rizom Beach'ten yana kullandık. Tatilimizin kusursuz ve konforlu olmasını istedik. Evden tatil için çıktığında bir an önce otelde olmak istiyorsun. Rizom Beach'in sağladığı özel transfer araçlarıyla yorulmadan kolay bir şekilde ulaşımımızı sağladık. Geldiğimiz gibi de ailecek kendimizi havuza attık. Tatile gelince rahat etmek istiyorsun ve iyi bir hizmet almak istiyorsun. Özellikle kadınlara özel havuzda çok rahat ettik ve çok eğlendik. Tatil hep eğlenmek değil tabii, dinlenmek de çok önemli. Rizom Beach'te çok güzel dinlenme alanları var. Özellikle sahili inanılmaz. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı güzel. Tatil, deniz, kum, güneşten ibaret değil tabii. Bizim için ne yediğimiz de çok önemli. Burada yediğimiz yemeklerin lezzeti çoğu meşhur restoranlarda bile yok. Evden çıktığımız andan buradaki son günümüze kadar ailecek çok eğlenceli ve keyifli dakikalar geçirdik. Tatilimiz hiç bitmesin istedik.